Son dakika golü. sekizinci bölüm. Son seçim sahada artık kimse yoktu. Efe'nin önünde yalnızca iki kapı duruyordu. Biri altın ışıkla parlıyor, huzur veriyordu. Diğeri karanlık ve soğuktu ama içinden top sesi geliyordu. Efe'nin kalbi hızla atıyordu. Gök gürledi, tribünlerden yankılanan binlerce sesi duydu. Hepsi farklı bir Efe'ydi. Işığa git. Hayır, o kapı seni sıradan yapacak. Karanlığı seç, asla unutulmazsın. Efe dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini başına götürdü, fısıldadı. Ben ne istiyorum? Bir an sessizlik oldu. Sonra bir çocuk sesi geldi. O küçük Efe'nin sesi. Ben sadece top oynamak istiyorum. O anda Efe ayağa kalktı. Ne ışığa ne karanlığa yöneldi. İkisinin ortasında yeşil bir ışık yandı. Sahanın rengi. Efe topu aldı, tam ortasına koydu. Kaderi ne ışık yazar ne karanlık, onu ben yazarım. Topa vurdu. Vuruşuyla birlikte iki kapı birden yok oldu. Işık patladı, dünya yeniden renklendi. Tribünler geri döndü ama bu kez insanlar değil, anılar alkışlıyordu. Antrenörü, Kerem, çocukluğu, ailesi, hepsi oradaydı. Skor tabelası yandı. Son skor, Efe, Hayat bir, Kader, sıfır. Efe başını kaldırdı, gülümsedi. Saha yeniden sessizleşti. Top yavaşça yuvarlandı, tabelanın altına düştü ve orada bir yazı belirdi. Golü atan sadece bir futbolcu değil, yeniden doğan bir ruhtu. Videonun devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.